Hepinize selamlar. Bu videoda sizlere TikTok'ta bilgisayar üzerinden canlı yayın açmayı göstereceğim. Evet, videoya geçelim. Öncelikle TikTok'un ana sayfasına geliyoruz. Buradan profilin üstüne gelip Live Studio'ya basıyoruz. İki farklı buton çıkacak. Erişim elde edeceğiz biz öncelikle. Burada farklı farklı kademeler var. Öncelikle 7 günlük deneme almamız lazım. Eğer buradaki gereksinimleri karşılarsak 180 günlüğe erişebiliyoruz. İşte öncelikle bu erişim almanız için de 1000 takipçiye sahip olmamız lazım. İşte hesabımızın en az 30 günlük olması lazım. Fazla engel yememiş olmamız lazım ve 180 günde en az bir kez 25 dakikadan uzun süre canlı yayın yapmamız lazım. Eğer bunları karşılıyorsanız videoya devam edebilirsiniz. Buradan erişim elde edine tıklıyoruz. Benim zaten erişimim var. Siz de burada bir mesaj verebilir. Zaten başvuru 7 gün için onaylandı yazıyor. Live Studio'yu indiriyoruz buradan. İstediğiniz yere indirebilirsiniz. Ben şöyle hemen kolay olsun diye bastım. İndirdikten sonra setup dosyasını açıyoruz. İstediğiniz yere kurun buradan. Kur next next deyip kurulumu tamamlarsınız. Uygulama masa üstüne geldikten sonra çift tıklayıp açalım. Henüz yeni bir uygulama olduğu için çok da stabil çalışmıyor. Yani sorunlar var. Az önce de ben denemek için 2-3 dakikalık bir canlı yayın açtım. Şöyle ayarlar diyelim. Buradan ayarlarınızı seçebilirsiniz. Buradan hızlı test yapıp sizin internetiniz için önerilen kaliteye ayarlar canlı yayını. Evet, aslında upload hızım biraz daha hızlı ama bu şekilde ölçtü. Tamam diyelim. 720p 30 FPS önerdi bana. 2000 bit önerdi. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. İşte kısa yol atayabilirsiniz. Bu ekranda da full OBS ile aynı, hiçbir fark yok diyebilirim. İşte ekran yakalamada hangi ekranı yakalayacağını seçebilirsiniz. Sohbet kutusunu açıp kapayabilirsiniz. Bu şekilde. Daha fazla oyun içi yakalamayı ekleyebilirsiniz şu şekilde. Evet, telefonun ekranı da aktarabiliyorsunuz. Apple'ın bu uygulaması sayesinde. Şöyle kaynak ekle deyip burada daha fazla kamera sadece veya oyun çekimi. Pencere yakalamak isterseniz sadece bir pencereyi bunu da seçebilirsiniz. Ben deneme olması için hemen bir canlı yayın başlatacağım. Başlat diyelim.
Hemen konu seçelim buradan. Oyun diyelim hemen FIFA. FIFA 23. Böyle canlı yayın yapa basalım. Şu anda canlı yayınımızın başlamış olması lazım. Şimdi test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda canlı yayındayız. Tabi internet hızım biraz düşük olduğu için kalite kötü. Yani bu şekilde canlı yayın kolayca açabilirsiniz. Videomda aradığınızı bulabildiyseniz beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.